Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre Berk. Bugün sizlerle bile birlikte yine Harika Survival'da birlikteyiz. Yalnız düştüm. Ee, bu bölümde ne yapacağız arkadaşlar? Ee, Mona Lisa'nın e, müzesi var bir tane bildiğiniz gibi. O müzenin girişinde camdan bir piramit var. Onu yapacağız bugün. Ve ilk harika yapımız bu olacak. Yalnız arkadaşlar gerçekten ama gerçekten yemeğimiz başlıyor. Artık balık tutmalıyız. O yüzden bazı şey örümcek avlamalıyız. Ve şu an kendimi öldürmem lazım galiba. Çünkü öldüm. Neredeyse öldüm, öleceğim yani. Şuradan hemen şöyle bir atlayış. Arkadaşlar bundan önce bir bölüm çekmeye çalışmıştım. Onda da aynısını yapacağımı söylemiştim. Fakat e, işte o yüzden küreğim, kumlarım falan var. Yoksa ben sizden habersiz kasmıyorum. Hile falan da yapmıyorum. Arkadaşlar. Ben hile falan asla yapmam. Ne anlamı kalır ki hile yaparsam? Bu arada eşyalarımı bulamıyorum. Harika. Kazdım o kadar kum şu an yok oldu. Aa, abi şurada tam. Bunları kaybetmek acı olurdu ya. Oh, her şeyim burada da kum. Heh, kum da burada. Ee, şurada örümcek vardı gördüğüm kadarıyla. Şu örümceği öldürmem lazım. Abi bu ne? Heh. Dur bana bir saldırsın o. Bir karaya çıksın. Karaya çıkmazsa denize düşer. Ağları falan. Olta yapacağız. Ve ee, balık tutacağız artık. Abi bunda bir bug var, gidemiyor. Git. Yanlışlıkla chat'i de açtık. Abi çok kötü. Şu an oyunum garip oldu. Ya bir geber artık bir zahmet. Kafana kürekle vuruyoruz. Heh. Abi lütfen üç A ver ya. iki A ya da. Bir A verme ama. Of, bir tane vermiş. Bir tane daha avlamalıyız. Olta iki A ile yapılıyordu bildiğim kadarıyla.
Minecraft'ta tutuluyordu balık değil mi ya? Evet tutuluyordu. Yani P'de demek istedim. Ee, arkadaşlar ben hiç madene inmiyorum. Dolayısıyla ocağım yok. Bu bölümde biraz madene inmeye karar verdim. Çünkü bu gerçekten gerekli bir şey oldu artık. Hani ben kumları ısıtacak bir ocağım bile olmadığını fark ettim. Ve üçüncü bölüme kadar geldik. Bu olmadı yani bence. Biz bir madene girişelim. Şöyle merdiven şeklinde kazarsak daha iyi olur. Elmas bulursak çok çok daha iyi olur. Hiçbir beklentim yok öyle ama. Dur. Ee, şuradan şöyle gidiyoruz. Şuraya da kaz. Harika. İğrenç, iğrenç ya, iğrenç. İğrenç mi iğrenç bir yere geldik. Bir taş bulduk. İğrenç mi iğrenç. Şöyle şuralara da bakalım da abi kazmamız bitiyor. Pembe pembe taşların arasında dolanıyoruz yani. Bu arada arkadaşlar her e, şey ben bir karar aldım galiba. Yani pek emin değilim ama galiba her e, videoda farklı intro kullanabilirim. Yani sıra sıra da kullanabilirim. Çok introm yok ama kullanırım ya. Çünkü hani bir introdan sıkılıyor insan bazen ve diğer bir introya geçmek istiyor. Ee, on altı tane de taşımız olmuş, güzel ve gece oluyor galiba. Ya da ben çok alçakta olduğum için. Yok, gece olmuş. Abi gece olmuş. Kaç. Bir tane örümcek yakalarsak ne mutlu bize. Uyu uyu uyu. Örümcek, örümcek var mı? Abi örümcek. Abi lütfen örümcek var mı? Şuradan bir ocak yapalım bu arada. Ee, ocak şöyle. Şu kumları da yükleyelim. Yalnız ısıtacak çok bir şeyimiz yok yani. Kömürü bulmamız şart. Şu an iğrenç bir şekilde e, yanıyor. Biraz da tahta toplamalıyız.
Bu arada hafta sonları video çekemiyorum arkadaşlar. Bu arada farkındaysanız. Hafta içleri video geliyor. Ama okula başladığımda e, okullar başladığında durum değişebilir tabii ki. Şuradan hemen tahtayı biraz dönüştürelim ve taş kazma. Evet, güzel. İki tane yapalım hatta, çünkü çok ama çok e, madende kalacağız galiba. Öyle düşünüyorum. O üç tane yapalım hatta, üç. Güzel. Şu kapıyı da kapatalım. Ee, arkadaşlar geçen bölümde yaptığım merdiven böyle işte. Biraz uzun oldu ama güzel oldu bence. Şöyle inelim madenimize. Abi kömür de bulmalıyız he. Hiçbir şeyimiz yok şu an, maden yok sanıyoruz. Parlaklık kaç bu arada, parlaklık? İyi, parlaklık iyi. Ee, abi ben bir gidip odunla şeyi birleştireyim. Biraz kömür yapayım. Camları da ısıtırım. Meşale de yaparım. Arkadaşlar bu bölüm hiçbir yapı yapamasak da biraz maden bulacağız. Hani o yapıyı yapmayı planlıyordum ama baksanıza bölüm sekiz dakika oldu bile. Şimdi e, sorun şu ki arkadaşlar, ben e, hiç maden toplamadığım için bu bölüm biraz kötü oldu. Geçen bölümler gibi aynı. Survivor serisi iyi gitmiyor pek de ya. Ama inşallah güzel yapılar yapacağız. Her yer insanoğlunun olduğunu gösteren bir şeyle dolacak inşallah. Ve indirme linkini de vereceğim arkadaşlar. Nasıl kuracağınızı bilmiyorsanız map aktarma e, videomu izleyebilirsiniz. Orada nasıl olacağı anlaşılıyor. Oh et.
Ya benim bir ormanı temizlemem lazım. Ee, şey yapmam lazım. Ormanı temizleyip piramidi yapmam lazım. Ya da ee, su, suyun üstüne biraz tahta koyup yapmam lazım. Bu arada arkadaşlar böyle acil durumlar için arkada da bir merdiven var. Çıktım az önce gördüğümüz gibi. İlk merdivenim oydu zaten. Yani evime ilk çıktığım merdiven oydu. Yalnız evi büyük yapmışız galiba çünkü içine girmek çok zor. Bu merdivenden çıkınca. Tamamdır. Şimdi şuradan bu ısıtma yeri şuraya koyacağız. on tane koyalım. Şuradan da kaç tane oldu? Tahtam kaç tane? on tane. Güzel. Tam eşit. Ve böylece on tane de kömür elde etmiş olacağız arkadaşlar. Bu serinin ellinci bölümlerine falan geldiğimizde herhalde böyle kendi skinime yün bulabilirsem, bakın yün çok önemli. Ee, insanlar nasıl anlamıyor ki Survivor'da kendi skinlerini yapıyorlar. Ben yapamam bence çünkü etrafta o kadar yün olabilir mi sizce? Hile mi yapıyorlar bilmiyorum ki. Haklarına da giremem. Şimdi arkadaşlar şu madeni biraz meşaleleyip e, bölümü bitireceğim arkadaşlar. Umarım güzel bir bölüm olmuştur. Bu arada kanalımın abonesi bir türlü artmıyor arkadaşlar. Ben anlamıyorum yani, benden abi açlıktan ölüyorum. Benden çok daha kalitesiz kanallar var ama onların aboneleri nedense benden yüksek. Hani kırk, bu video ile birlikte kırk bir videom var yayınlanmış. Neredeyse videolarım abonelerime ulaşacak. Zaten eskiden videolarım abonelerimden fazlaydı bilmeyenler için. otuz beş video mu ne vardı? otuz iki abonem vardı. Yani bu sinir edici bir durum. Hiç emeğinizi bile alamıyorsunuz. İnşallah çekilişle beş abone kazanacağız. Bir de şunu fark ettim arkadaşlar. Abone kasmak istiyorsanız önce biraz e, kıyak geçmelisiniz. Şöyle meşale yapalım. sekiz tane.
Yani introlar, çekilişler filan, bannerlar. Bunlar size aboneliğe, abonelerinizin yüksekliğine taşıyor galiba. Mesela ben bir adam gördüm. Kanal tanıtma, banner yapma veya e, kapak fotosu yapma etkinliği yapıyorlardı abone olanlar için. Kanal daha yeni açılmasına rağmen o gün altı yüz abone falan oldu. Şimdi bin abonelerde. Neden arkadaşlar banner yaptı? Var ya, o yarışmayı ben de kazanmıştım. Ama yaptığı banner'ı hiç sevmedim. Ne benim skinimi sormuştu, ne de far ne de telefondan bile gözükmüyordu. Yani telefondan anlamsız gam diye gözüküyordu. Hiç sevmedim o banner'ı. Ben de kendim yapmayı öğrendim, yapıyorum şu anda. Ve telefondan bütün cihazlardan rahatça görünebiliyor. Tamamdır. Ee, şu an buradaki işim de bitti. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Videoyu beğenip like at... <laughs> Abi o nasıl bir cümle? Videoyu beğenip like atmayı unutmayın diyecektim. Neyse. İğrenç bir cümle oldu. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Press start.